Herkese yepyeni bir Hamster Kombat videosundan merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Keyiflerimiz gerçekten 10 üzerinden 10. Hamster Kombat yakında listelenecek. Biz parayı nasıl çekeceğiz? Bu videoda size bunları anlatacağım. Sizlerden ricam arkadaşlar, 5000 aboneye doğru hızla gidiyoruz. Bir saniyenizi ayırıp abone olursanız ve like atarsanız, harika bir like patlaması yaparsak bu videoda harika olur. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen videomuza devam edelim. Açıklama kısmından Telegram sohbet ve duyuru kanalımıza ulaşabilirsiniz. Oradan 7/24 sizlere desteği hazırız. Herkesi bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi buradan Hamster Kombat'ta parayı nasıl çekeceğim? Ben burada hala şunu soran arkadaşlarım var. Saat başı kâra göre mi kazanacağız yoksa biriktirdiğimiz coin'e göre mi? Arkadaşlar kendi sayfalarında da açıkladım. Dünkü videoda da söyledim. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Saat başı kâra göre token kazanacağız ve borsaya aktarıp oradan bozdurmak isteyenler bozdurabilecek. Fakat bu süreç nasıl olacak bilmeyen arkadaşlarımız için anlatalım ve şunu özet geçmek istiyorum. Mine bölümünde New Cards'ta arkadaşlar buraya geldi. Sonra buraya aldık. Harika bir saatlik kazanç veriyor arkadaşlar. Kesinlikle değerlendirmeyi unutmayın. Bu arada ben saatlik kazancımı 1.472.000 aldım. 4797. Grandmaster Ligi'nde, bilginiz olsun. Şimdi biz buradan parayı nasıl çekeceğiz? Örnek veriyorum, benim 1.470.000'lik bir saatlik kazancım var. Bunun eşdeğer token'ı diyorum ki 1 milyon tane Hamster Kombat token olacak. Fakat şimdi biz buraya ton hesabımızı bağladık ya. Listelenmeden önce benim ne kadar token'ı hak ettiğime karşılık ton hesabıma, buraya bağladığımız ton hesabımıza buradaki biriktirdiğimiz saatlik kazancın karşılığı olarak tokenlar yatacak. Oraya yatan tokenları tabii ki de ton üzerinden satamayacağız. KuCoin borsasında listelenecek, örnek veriyorum. KuCoin borsasına aktaracağız. Bunun için de KuCoin üyeliği gerekiyor. Fakat şunu söyleyeyim, daha çok erken arkadaşlar üyelik için. Nasıl erken? Çok bir süre yok. Fakat örnek veriyorum, Binance listelemesi bekliyorum. MEXC listelemesi bekliyorum. Birçok borsa bence listeleyecek çünkü çok büyük bir topluluğa sahip Hamster Kombat airdrop'u. O yüzden örnek veriyorum, MEXC hesabınız vardır, oraya aktarırsınız. Binance hesabınız vardır, oraya aktarırsınız. Süreç bu şekilde olacak. Yani burada hak ettiğimiz tokenlar ton cüzdanımıza gelecek. Ton cüzdanımızdan aktarım yapacağız. Fakat şu da var. Aktarım için ve çekim için bir miktar ton isteyebilirler hesapta. Bilginiz olsun. Bunları ben kesinleştirip size net bir şekilde söyleyeceğim. Küçük bir miktar ton atacağız hesaplarımıza çekim yaparken buradan ve aktarırken isteyeceği ton miktarı. Belki de Hamster Kombat olarak kesilir. Bilemiyorum şu an hiçbir şeyi. Ton cüzdan kullanmadığımda daha önce ilk defa bu projeler için kullanıyorum. Ama tonun geleceği de çok parlak duruyor. Umarım çok güzel kazançlar elde edeceğiz. Tamamen sistem şundan şöyle ilerleyecek. Yani tekrar söyleyeyim net bir şekilde.
Bizim hak ettiğimiz miktar token ton hesabımıza yatacak. Buraya bağladığımız ton hesabımıza. Sonrasında oradaki ton hesabımızdaki hangi borsadan satmak veya tutmak istiyorsanız oraya aktaracaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Ben hesap açılışlarında vesaire de size yardımcı olacağım. Sizleri seviyorum. Abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Listelenme haberi gelirse ve ben Lord Ligi'ne yetişemezsem saatlik kazanca basacağım bütün paramı, bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese abone olup like ve yorum attığı için çok teşekkür ederim. Telegram gruplarıma bekleniyorsunuz. Görüşmek